Merhaba arkadaşlar. Yeni sistem uzaktan eğitim için e, uydu cihazlarınızda yapmanız gereken H D cihazlar için söylüyorum. Menüye tıklıyorsunuz. Kuruluma geliyorsunuz. T P listesi. T P listesine geliyorsunuz. Frekansı manuel olarak girmeniz lazım arkadaşlar. Altta renkli işaretlerle sil, ekle, düzenle, ara. Biz yeni frekans ekleyeceğimiz için ekle yeşiline basıyoruz. Frekansımız on iki bin sıfır seksen dört yatay. Pol-, frekansımız on iki bin sıfır seksen dört, polarizasyon yatay ya da dikey. Burada, e, kanalın ki yataydır. Sembol oranı da on üç bin yedi yüz elli. Ekliyoruz. OK'ye basıyoruz. Tamam diyoruz. Frekansımız burada. Şimdi frekansımızı seçiyoruz. Burada mavi tuş olarak arayı gösteriyor. Mavi tuşumuza basıyoruz. Sadece şifresiz F T A şifreli kanallar, şifreli şifresiz kanallar arkadaşlar. Sadece, e, F T A yani şifresiz kanalları. Evet, T V radyo önemli değil. Şebeke aramada bunu ister açık yaparsanız ister kapalı yaparsınız. Eğer açık yaparsanız şebeke aramayı o frekans üzerine yeniden tarama yapar. Ne kadar kanal varsa çıkartır. Ama bize lazım olan T R T E B A İlkokul, Ortaokul ve Lise. Bunun için şebeke aramayı kapalı tutuyoruz arkadaşlar. Aramayı başlatıyoruz. Bakalım, evet. Yeni kanallar çıktı. T R T E B A Ortaokul, T R T E B A Lise ve T R T E B A İlkokul çıkmıştır.
Çıkmamıştı çünkü hemen.
Listenin en sonuna geliyor. Şöyle hemen bakalım gelmiş mi?
Keşke sözüm olmasaydı da ben götürseydim. Ama ne
Evet, T R T E B A Lise şu an canlı konu anlatım yapılıyor.
Dörde kadar giden eksi üçten küçük olacak ya.
Konu tekrarı var.
Eksi dörde kadar giden
Bu liseliler içindir. Bu da ortaokul içindir. Ve bu da ilkokullar içindir arkadaşlar. Kanalımız bugün yayına geçmiştir. Lütfen herkes yüklesin. Öğrencilerimiz geride kalmasın.